Biz bir şekilde tekrar birleşiriz Peri. Hep böyle oldu. Senin üzülmeni istemiyorum. Bu geçici bir dönem. Fazla kaptırma.
Bu sefer buna izin vermeyeceğim. Çünkü benim için çok değerlisin Peri.
Seni şimdi burada oturtacağım. Bir miktar düşüneceksin.
Seviyorum o kızı ben. Seviyorum be!
Bu gece bu kız bu evden gidecek, gidecek!
Handan ne oldu?
Limon Ağacı yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Bana yaptıklarınızı şimdi Peri'ye yapmanız ne kadar hoş. Sırf bunu seyretmek için gelinir yani.
Kızı alemi kaçırdım. Bedene ediler.
Anne, baba, sizi tanıştırayım. Bu Peri.
Aman da aman. Peri de periymiş hani.
Dizi.